Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben sizi her gün görüyorum ama siz beni göremiyorsunuz. Bugün hayat bilgisi dersiyle ilgili, yaşadığımız yer ünitesiyle ilgili konuşacağız. Yaşadığımız yeri E B A'dan izlediniz. Ödevlerinizi yaptınız. Hayat bilgisi kitabından da okudunuz. Ama ben şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hem birbirimizi görelim diye. Yerleşim yerlerinin en küçüğü mahalleler. Mahalleler sokakların ve caddelerin birleşmesiyle oluşuyor. Sokak biliyorsunuz dar dar kısa yollardı. Caddeler daha geniş ve büyük yollardı. Bu konuyla ilgili konuşmuştuk okul açıldığında, açıkken. Daha sonra köyler geliyor. Köyler de en küçük yerleşim yerlerinden iki bin kişiden az insanın yerleşim yeri. İlçeler ise köylerin birleşmesiyle oluşuyor. iki bin kişiden daha fazla insanın yaşadığı yerleşim yerleri. İller ilçelerin birleşmesiyle oluşuyor. İlçeleri, ilçelerin birleşmesiyle oluşan iller, illerin birleşmesiyle de ülkeler oluşuyor. Şimdi şöyle bir şey e, tasarladım <laughs> sizin için. Bu bebekleri biliyorsunuz muhtemelen. Evet, gördüğünüz bu ülke Türkiye olsun, büyük Türkiye'miz olsun. Türkiye'nin içinden sizce neler çıkacak? Hadi bir düşünelim bakalım. Evet, hemen bakıyorum. Türkiye'min içinden İstanbul ili çıktı. İller birleşerek ülkeleri meydana getiriyordu. Şimdi illeri birleşerek kimler meydana getiriyordu? Bakalım ilimin içinden kim çıkacak? Evet, bakıyorum. Evet, ne çıktı? İlçe. Bizim ilçemizin adı neydi? Tuzla. Peki Tuzla ilçesinin içinden ne çıkacak sizce? Bizler mahallelerde oturuyorduk değil mi? Evet, onun içinden de mahallemiz çıktı. Tabii o kadar küçük ki mahallemiz. Mahallemizi yazısı bakın bayağı büyük oldu. Herkes kendi oturduğu mahalleyi biliyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin konusu yerleşim yerleriydi. Tabii ki bu yerleşim yerlerini yönetenler var. Ee, şimdi hemen ben tahtamızı silip bu yerleşim yerlerini kimlerin yönettiğini hatırlatacağım size.
Ee, bir arkadaşınız bana çok güzel bir oyun öğretti çocuklar. O da şöyle. Herkes şimdi ayağa kalkıyor. Önce dizlerimize vuruyoruz. İki kere. Sonra elimiz. Sonra il, vali. Sonra tekrar vuruyorum. İlçe, kaymakam. Sonra tekrar vuruyorum. Mahalle, muhtar. Oyunumuzdan da anlayacağınız gibi mahalle ve köyleri muhtarlar yönetiyor çocuklar. İlçeyi hatırlayan var mı? Kaymakam yönetiyor. İli ise vali yönetiyor. Hadi oyunumuzu bir kere daha oynayalım. Hazır mıyız? İlden başlıyoruz. Büyük olan ilimizden başlıyoruz. İl, vali. İlçe, kaymakam. Mahalle, muhtar veya köy, muhtar da diyebiliriz. Tabii e, ama öğretmenim bizim valimiz kim diyenler olabilir. Şu anki valimiz çocuklar, şu anki valimiz İstanbul ilinin valisi. Ben bazen öğrencilerime şöyle derdim hatırlamaları için. Vali ile kaymakamı çok karıştıran olanlar oluyordu. Ee, buradan tersinden okursanız bu belki hatırlamanıza yardımcı olur. İli vali yönetiyordu. Valimiz Ali Yerlikaya. Peki ilçemizin yöneticisi olan kaymakamımız kim acaba? Kaymakamımız Ali Akça. Evet. Ali Akça. Şu anki Tuzla ilçesinin kaymakamı ise Ali Akça. Evet çocuklar, yerleşim yerleri ile ilgili hayat bilgisi konusunu şöyle bir tekrar etmiş olduk. Böylece de hasret giderdik. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.